Beni seviyorsanız kayıt yapmazsınız.
Evet. 14 Şubat 2, ne dedim Bora, duymadım. 14 Şubat 2022 5. sınıflarla yüzdeler dersimize devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, yüzde kesiri sembolüyle yazarken paydamız 100 olacak demiştik. Eğer paydanız 100 ise hiçbir problem yok. Rahatlıkla bunu yüzdeye çevirirsiniz. Neden? 65 bölü 100 diyor. Paydamız 100 olduğuna göre buradaki yüzde işaretini koyuyoruz ve pay kısmında bulunan 65'i de yüzde işaretinden sonra yazıyoruz. İster böyle okuyun arkadaşlar %65, ister sembolüyle birlikte okuyun %65. Aynı şeyi ifade ediyor. Ama şu var arkadaşlar, eğer paydamız 100 değilse, 100 iken kolaydı. Hemen işaretimizi koyduk. Öyleyse mesela payımız 1, paydamız 2 yazıyor. Payda 2'ye olduğu için pay ve paydayı 50 ile çarparak paydanızı 100 yaparsınız, genişletirsiniz. Paydanız 4 ise pay ve paydayı 25 ile çarpıp genişleterek bunu 75 bölü 100'e çevirirsiniz. Bakın %25 olur. Paydanız 25 ise yine 4 ile çarpabilirsiniz. Ama unutmayın, pay ve payda çarpılacak arkadaşlar. Tamam mı? Sonra burada paydanız 20 ise bunu 5 ile çarpmanız lazım. Ama unutmamanız gereken, hem payda ile çarpıyorsunuz hem pay ile çarpıyorsunuz. Böylece 60 bölü 100 oluyor. Bakın burada Talha'nın az önce çözmüş olduğu soru 4 bölü 5'ti. 5'i gördüğünüz için hemen payda ve payı 20 ile çarparak genişlettiniz. Burada 10 yazdığı için pay ve paydayı 10 ile çarparak 40 bölü 100 yaptınız. Cevabınız %40 oldu. Burada 40 yazdığı için arkadaşlar bakın 40 yazıyor, dikkat edin. Ben bu durumda 2 bölü 40'ı pay ve paydasını 2'ye bölerek bunu 1 bölü 20 yaparım. Tamam mı arkadaşlar? Ne oldu? Böldünüz 1 bölü 20. Artık bunu 5 ile çarparak, yani pay ve paydayı 5 ile çarpıp genişleterek 5 bölü 100 yazarım. Benim artık paydam 100 olduğuna göre rahatlıkla işlemimi yaparım. Yani 100 yerine, paydadaki 100 sayısı yerine buraya yüzde işaretini koydum. Pay kısmındaki 5 sayısını da yüzdeden sonra yazarak